Ha, bir dakika. Şimdi çok önemli bir hareket var burada.
Öyle bir, evet, yanağımızın sosundan,
Arkadaşlar bak, danağının, danağının yalnız, dana yanağının, danağının, danağının sosundan üzerine ekledik.
yanağımızın sosundan da güzel bir ekleme.
Açıl susam açıl. Haydi bakalım. Hiç böyle ısırmaya gerek yok. Böyle dilinle böyle damağına yapıştırdığın anda oluyor ya.
Isınmaya gerek.
Bu kadar bir şey yani. Şimdi sıra geldi dana yanağa. Güzel kardeşim. Canım kardeşim. Bu nedir abi ya? Şuna bak bak. Sadece bastırıyorum ve de lime lime ayrılıyor böyle. Lif lif ayrıldı. Bu nedir?
Abilerim, ablalarım, herkese selam ederim.
Kaç saatte pişiyor bu abi ya?
Soğuk, buz gibi bir Ankara akşamındayız ama çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa yayınlanacak bir yerin önündeyiz ve de Ankara'da olmayan bir ürün. Ürün şırdandır ama Adana usulü değil, İtalyan usulü şırdan. İtalyan usulü şırdan dedik. İtalyanlar buna lampredotto derler arkadaşlar. Özellikle Floransa tarafının yemeğidir. Ben de Adana'ya defalarca gittim. Şırdan sofralarında defalarca bulundum. Gece vakitleri falan. Ama İtalyan usulü lampredotto'yu hiç yememiştim. İtalya'da da yememiştim. Onun için çok heyecanlıyım. Üstelik mekanda sadece lampredotto yok. Bunun yanında dana dil var, dana yanak var. Bir de çok özel bir ürün daha var. Dananın e, neresiydi unuttum açıkçası. Dala, dana dalak, dana yürek ve kuzu akciğerden oluşan üçlü bir karışık ürün var. Bu da hiç görmedim. İsmi Milza. Az sonra tadına bakacağız. Şimdi hızlıca içeri girelim ve tadına bakalım.
Şimdi arkadaşlar içeri girdik, tezgahın başına geldik ve sevgili kardeşimiz burada tezgahın başında açıl susam açıl. Haydi bakalım. Abi nedir şimdi ya?
Lampredotto. Aynen öyle.
Lampredotto. Evet.
İtalyan menşeli Floransa'dan gelme bir lezzet.
Floransa, Floransa lezzeti bu.
Evet.
Evet.
Bu dana şırdan.
Evet. Dananın şırdanı bu.
Dananın şırdanı.
Evet. Yani midesi.
Ee, midesi. Midenin en en kral yeri, en yumuşak yeri.
Midesinin dört bölümünden biri. Kral. Severiz.
Mideden sonra işte bağırsağa ulaşıyor. Aynı dokuda, aynı lezzetle böyle yaprak yaprak.
Şimdi Adanalılar bunun içini dolduruyorlar.
Doldurarak yiyorlar.
Ama İtalyanlar doldurmuyor.
İtalya'dan doldurmuyorlar.
Kokoreç gibi kesip aynen kokoreç gibi servis ediliyor.
Kokoreç gibi aynen pişirirken işte sebze kullanıyorlar.
Evet abi. Bir yandan da başlayalım biz. Biz bunu ekmek arası yapacağız.
Ekmek arası. Ekmek arası yapıyoruz.
Abi bu tam bir sokak lezzeti ya.
Sokak lezzeti kralı özel.
Ve sadece Ankara'da. Bunu ben başka bir hiçbir yerde görmedim. Var mı? Adana'da yok.
Yok. Adana'da da yok. <laughs> Ankara'da, Türkiye'de.
İstanbul'da var mı?
Hayır.
İstanbul'da da yok.
İstanbul'da da yok.
Abi süpersin ya. İşkembeyi kestik. Şimdi ne yapıyoruz?
Kekiğini, kimyonunu, pul biberi,
Kekiğini attık. Kimyonunu da attık. Ver abi pul biberi de. Al.
tuzu.
Tuzu. Ondan sonra da ekmeğin arasına gömeceğiz. Ha bir dakika. Şimdi çok önemli bir hareket var burada.
Öyle bir, evet, yanağımızın sosundan,
Arkadaşlar bak, danağının, danağının dedim yalnız. Dana yanağının, danağının, danağının sosundan üzerine ekledik.
yanağımızın sosundan da böyle güzel bir ekleme. Soğan tercihimiz var.
Ha, soğan tercihimiz var. Soğan da ekledik. Abi yeşil soğan da renge bak be. Buyurun. Aldık.
Ekmeğimizin arasına
Allah Allah. Allah Allah.
dolduruyoruz.
Bu şimdi bir porsiyon. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın beşi.
beşi. beş Şubat iki bin yirmi ikideyiz.
Evet.
Lampredotto'nun fiyatı nedir abi?
Lampredotto'nun fiyatı otuz T L.
otuz T L.
Evet.
İnanılmaz. Hadi şimdi geçelim ve tadımını yapalım. Evet, Lampredotto'yu hazırladık. Masaya geldik. Servisimiz bu. Bir porsiyonumuz bu kadar. Şöyle göstereyim içini arkadaşlar. Görüyor musunuz? İçi böyle dolu dolu. Aynı zamanda ekmeği de yumuşacık. Yeşil soğanla beraber de desteklenmiş. Şimdi bir tadına bakalım. Şimdi bu çok enteresan bir şey. Kokoreç diyeceğim. Kokoreç değil. Tadı çalıyor ama baharatları benziyor. Ama inanılmaz bir yumuşak ve sululuk var. Ağzımın içinde o hani soğanlar, efendim işkembe, e, hepsi bir arada böyle dans ediyorlar. Hani bu nasıl bir şey ya?
Tabii.
Bu otuz lira mı ya şu anda?
Şu anda evet. Yani şu anda evet.
Şu anda evet.
Bakın.
Benim için önemli olan bu lezzetin Türkiye'de ilk burada olması ve de bunun çok kuvvetli bir lezzet olması.
İlk bu. Evet.
Gerçekten inanılmaz. Hani Lampredotto Türkiye'de, Ankara'da, çevre sokakta ve müthiş bir lezzet.
Evet.
Hani ben de bunu göğsümü gere gere takipçilerime söyleyebilirim. Arkadaş gelin burada mis gibi Lampredotto'nuzu yiyin diyebilirim.
Cuma, cumartesi günleri saat sekizden bire kadar ürünümüz kalana kadar.
Ha, cuma cumartesi akşamları saat sekizden sonra sekizden bire kadar çevre sokak No sekiz. Tatlım tuzlum bir meze. Evet, Lampredotto'yu bitirdik. Şimdi ikinci ürüne sıra geldi. Bu da dana yanak.
Dana yanağımız.
Dana yanak. Bunu da aynı şekilde servis ediyoruz aslında. Normalde ekmek arası ama bu sefer hani birincinin ekmeğini yedik artık yeter diyoruz. Bunu tabakta servis.
Ekmeksiz.
Ekmeksiz. Ha, bunu da baharatlayacağız değil mi? Haydi. Olaylar olaylar. Hadi bakalım. Budur. Bunu direkt ben kendim alıyorum ve de masama gidiyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdi sıra geldi dana yanağa. Güzel kardeşim, canım kardeşim. Bu nedir abi ya? Şuna bak bak. Sadece bastırıyorum ve de lime lime ayrılıyor böyle. Lif lif ayrıldı. Bu nedir? Kaç saatte pişiyor bu abi ya?
Bu kırk artı dört saatte pişiyor.
kırk artı dört ne abi?
kırk, kırk, kırk dakika güvecin kendi ısısını alması, fokurdaması ve ondan sonra da altını kısıp dört saatte en kısık ateşte kendi suyuyla, kendi iç yağıyla güveçte pişiyor.
Evet. Evet. Güveçte pişiyor bu yani.
Bu hayvanın en kaslı yerleridir. yirmi dört saat çalışan dil ve yanak.
Muazzam yalnız ha, onu söyleyeyim abi.
Ağzı
Evet abi, geldik üçüncü ürüne. Dil.
dilimiz
Dana dilimiz alalım. Şimdi normalde bu da ekmek arası oluyor ama ne yapacağız biz bunu?
sizin için servis.
Benim için e, servis yapacağız. Çünkü neden?
Diyetteyiz.
Evet, aynen öyle. Diyetteyiz ama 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 bir dakika. Bu ne abi, bu ne?
Yani bunu da yani bıçak kullanmadan
Dur bana göster bunu. Bana göster bunu ya. Bu ne ya?
bu da
Allah.
yanak gibi lime lime.
Lime lime olmuş ya. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir son dokunuş. Yanak suyu. Abi ismi bile güzel ya. Yanak suyu. Bu ne be? Baharatlar.
Dert soğanımız.
Ve de ve de illaki o son dokunuş olacak, soğan dokunuşu. Haydi bakalım.
Evet.
Ay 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 ay. Evet, şimdi geldik üçüncü ürünümüze. Dana dil.
Dana değil.
Dana dil de arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle lime lime oluyor hani kendinden. Dedim ve de attım ağzıma. Hmm, eriyor ya bu.
Bu da aynı şekilde güveçte pişiriyoruz ve e, yanakla beraber aynı aynı sürede pişiyor.
Abi, abi olacak iş değil bu ya. Abi şunun şu sululuğuna bakar mısınız ya? Bir şey söyleyeyim mi? Hiç böyle ısırmaya gerek yok böyle. Dilinle böyle damağına yapıştırdığın anda oluyor ya.
Isırmaya gerek.
Bu kadar bir şey yani.
Şimdi abi aslında burası
Adı üstünde lampredotto. Bence bu dükkanın ve gecenin yıldızı da lampredotto ama burada bana öyle bir ürün gösterdin ki yani hani gecenin yıldızı bu da olabilir.
Bu dana dalak, dana yürek ve kuzu akciğer.
Bu ne? Dana dalak, dana yürek, kuzu akciğer. Şimdi ya buna yürek dayanmaz ya.
Yürek de bu üçlü.
Vallahi. Peki üzerine bunu ne koyuyorsun?
Bunun üzerine limonumuzu sıkıyoruz.
Ha, limon. Tabii İtalyan işi olduğu için parmesan.
İtalyan işi olduğu için parmesan, galiba melo.
Melo olacak.
Evet.
Haydi bakalım. Galatasaraylılar çok sevinecek bu habere. Melo. <laughs> Şimdi bu dördüncü ürün, bu test aşamasında olan bir ürün. Sürekli menüde yok.
Evet. Evet.
Ve bunun adı Melo. Bunun içinde dana dalak var, dana yürek var, kuzu akciğer var.
Dalak, dana yürek ve kuzu akciğer.
Bu çok acayip bir karışım ya. Ve üzerinde de salsa verde var.
Salsa verde sos var.
Salsa verde ile başlayalım bakalım. Bu abi, bu hangi ürün?
O dalak.
Bu dalak.
Dalak tarafı.
Peki başka bana bir diğer üründen bulsana.
Şu yüreğimiz.
Bu yürek.
Evet.
Yüreğin değişik bir dokusu vardır. Böyle dolu doludur.
Aynen.
Bu da akciğer.
Ee, şu akciğer.
Bu da kuzu akciğer bak, çok acayip ya.
Evet, kuzu akciğer. Parlaklığından.
Hep böyle ciğer dediğimiz zaman karaciğer yeriz de parlaklığa bak.
Yani akciğerde yürek.
Bu da yürek.
Evet.
Vallahi döner gibi kesmişsin ha. Şuna bak.
İşte soğuttuktan sonra parça parça böyle yaprak yaprak kesiyoruz.
Ey maşallah. Şimdi güzel kardeşim, ben öncelikle seni tanımaktan, burada olmaktan ve bu lezzetleri tatmaktan çok mutlu oldum. Ee, siz gerçekten çok müthiş bir iş yapmışsınız. Hani bu küçük mekandan inanılmaz bir lezzet fışkırıyor. Öncelikle tebrik ediyorum. Bu lezzetleri Türkiye'ye ve Ankara'ya getirdiğiniz için. Çok başarılı hepsi. Eminim buraya gelenler de bunlardan çok memnun kalacaklar. Abilerim, ablalarım, müthiş ürünler tattık. Türkiye'de olmayan lampredotto ve inanılmaz bir karışım Melo'nun tadına baktık. İnanılmaz kuvvetli dört tane lezzete sahip burası. Lampredotto evet müthiş bir İtalyan lezzeti. Onun yanında Melo muazzam bir karışım. Yani üçlü sakatat karışımı inanılır gibi değil. Hayatımda ilk defa yedim ve gerçekten hastası oldum. Hani o kadar kuvvetli. Dana yanak ve dana dil ülkemizde bulunan lezzetler ama kendi yorumlarını yapmışlar. Onlar da çok başarılı olmuş. Mekanın ismini not alın çünkü yakın gelecekte bence çok daha fazla duyacaksınız. Çevre Sokak sekiz numaradayız. Lampredotto burası. Ben artık çekimi burada sonlandırıyorum ve içeride kalan ürünlerimi yemeye devam etmek istiyorum. Videoyu buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın.
Hatta kanala abone olursanız daha çok mutlu olurum. Hatta hatta bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Haftaya bir başka mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.